Merhaba arkadaşlar, kanalıma evime tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere başka bir videoda askerlik sürecinde fırsat buldukça okumuş olduğum kitaplardan söz etmek istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz kitaplar sırayla göstereceğim. Yanımda olmayan arkadaşlardan ödünç alarak okumuş olduğum kitaplar da var. Onlardan da söz edeceğim. İçinde okuduğunuz, beğendiğiniz var mı? Yorumlarda buluşmak ümidiyle hadi videoya geçelim daha fazla bekletmeden. İlk kitap Arsène Lupin. Beni önceden takip edenler yine bilecektir. Yanılmıyorsam son kitap alışverişimde Amazon'dan almış olduğum Arsène Lupin setinden ilk kitabı. Zaten yanıma bir tek bunu almıştım askerliğe gitmeden önce. Bunu o süreçte okumuş bulundum. Dizi izleyenler bilir, zaten ben de diziden sonra kitap serisini almıştım. İlk kitap olan Kibar Hırsız kitabını okumuştum. Gerçekten akıcı, sürükleyici ve polisiye roman tarzlarında etkilenebileceğiniz kitaplardan biridir diyebilirim Kibar Hırsız. O nedenle diğer kitaplarını da henüz yanımda bulunmadığı için okuma fırsatına erişemedim. Ancak o kitaplara da bakacağım. Diğer iki kitabı da vardı yanılmıyorsam. Evet, diğer devam kitaplarını da okuyacağım. Gerçekten güzel kitap. Bu süreçte askerlikte başka ne okudum açıkçası? Yine arkadaşlardan iki üç tane kitap ödünç alıp okumuştum. Çünkü askerdeyiz zaten, bir yardımlaşma, bir ortak mal kullanma sevdası askeriyede gerçekten güzel etkileşimler sağlıyordu. O nedenle birbirimizin kitaplarını da okumak güzel olmuştu. Ancak ben hangi kitapları okuduğumu unuttum. O yüzden iki üç tane daha kitap okumuştum. Onlardan maalesef ki bahsedemiyorum. O nedenle onları öğrenemeyeceksiniz. Neyse, biz elimde bulunan kitaplardan devam edelim. İkincisi Bertrand Russell'ın Mutlu Olma Sanatı. Askeri bir ortama giderken açıkçası insan nelerle karşılaşacağını bilemiyor. E, mutluluk seviyesini veya hormonlarını nasıl yöneteceğini bilemiyor. O nedenle böyle bir kitap almak istedim. Olumsuz bir durumla karşılaştığımda açıkçası mutluluğumu nasıl koruyabileceğimi düşünmüştüm. Bunu düşününce de elimde böyle bir kitap varken almak istemiştim. Gerçekten de güzel oldu. Bertrand Russell, Bertrand Russell aslında bu kitabı yazarken bir felsefik kitap olduğunu söylemişti. Aslında insan kendi felsefesini oluşturdu mu mutluluğu da cebindedir, yanındadır diyebiliriz. Kitap gerçekten okuyanların memnun kaldığı bir kitap diyebilirim. Okurken zevk alarak okumuştum. Kişisel gelişim türündeki kitapları beğenmeyenler için pek akıcı olacaktır denemez. Ancak bu tür felsefe tarzı kitapları sevenler çok rahatlıkla su gibi okuyacaktır diyebilirim. Ve gerekli çıkarımlarını da kendi adlarına yapacaklarını düşünüyorum kitap hakkında. Eğitim sürecinde okumuştum. Gayet işime yaramıştı diyebilirim. Ben kitapları almadan önce açıkçası şöyle belirtebilirim. Çok inceleme yaptığım için bir süre sonra kitap okuyanlar iyi anlayacaktır beni. Bir süre sonra hangi kitaptan hoşlanacağımı, hangi kitaptan hoşlanmayacağımı anlayabildiğim için genellikle aldığım kitaplardan pozitif sonuç alıyorum ve bu nedenden dolayı bütün kitapları hemen hemen yüzde doksanını beğenmiş oluyorum kitapların. Tercihinizi yaparken okuma zevkinizi ya da sevdiğiniz yazarları, yazım dilini beğendiğiniz kişilerin kitaplarını almakta fayda var. Ha, tabii ki yenilik açısından yeni yerler, yeni yollar, yeni diyarlar keşfetmek açısından bilmediğiniz kişilerin kitaplarını almakta da fayda var ama onların da ne bileyim bir ön izlemesine falan bakabilirsiniz internette veya gidip kitapçıda tabii ki inceleyebilirsiniz kitapları. Ufak bir tavsiye olsun bu da. Gelelim üçüncü kitabımıza. Beyhan Budak. Zaten çoğu kişi tanıyordur. Klinik psikolog Beyhan Budak. Çıkardığı ilk kitap Kendine İyi Davran Güzel İnsan. Benim de videoları bitirirken söylemiş olduğum bir söz vardır. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın. Aslında motto olarak birbirine çok benzeyen iki temenni. Beyhan Budak videolarını da severek takip ettiğim YouTuber da diyebiliriz aslında. Sonuçta artık bir YouTube içerik üreticisi o da. İçerikleri beni bayağı motive etmiştir veyahut da çoğu yerde bana ışık tutmuştur. Hem içerik üreticisi olarak hem de bir okur olarak kendisini tebrik etmek istiyorum. Kitabını da gerçekten çok severek okudum. Hatta arkada şimdi bu, bu da yine bir kişisel gelişim tarzında bir kitap diyebiliriz. Bu böyle nitelemeyecektir belki. Çünkü kişisel gelişim kitaplarını artık çoğu kişi uf balon olarak düşünüyor. Yani sen yaparsın, sen aslansın gibisinden cümleler kurarak herkesin artık kitap yazdığını bilmeyen kalmamıştır. Ama bu tabii ki klinik psikolog olarak bu kitabı kaleme alan Beyhan Budak asıl meselenin insanın kendisiyle olduğunu anlatmaya çalışmış bu kitapta bence. Benim çıkarımım bu yönde oldu. Kitabın arkasında da hatta kendimize, yine kendimize notlar. Zaten Beyhan Budak da öyle ifade etmiş. Kendime notlar diye bir üç dört sayfalık boş alan bırakmış. Yapabildiğimiz çıkarımları not alalım diye. Kendimizle olan meseleleri çözebilmemizde başucu kitabı olabilir. Ben diğer kitaplarını da yazarını merak ediyorum. Önümüzdeki süreçte almayı düşündüğüm kitaplar arasında onun da kitapları yer almakta. Bunu da koyuyorum kenara. Hermann Hesse'nin Siddhartha adlı eseri. Hermann Hesse Nobel Edebiyat Ödülünü bin dokuz yüz kırk altıda kazanmış bir yazar. Bu kitapta masalsı tarzıyla insanın yine felsefe dünyasına ışık tutan bir kitap olmuş. Okuyanların çok beğendiği, benim de açıkçası askeri ortamda biraz tam odaklanamamamdan dolayı herhalde içine dalamadığım bir kitap oldu. Bu kitabın anlamına tam olarak varabilmek için bir kez daha okumayı düşünüyorum. Kendi içsel yolculuğuna çıkan ve bir arayış içinde olan Buda'nın masalsı hikayesine tanıklık ediyoruz bu kitapta. Ve size sadece şöyle bir alıntı yapmak istiyorum. Yazmak iyidir ama düşünmek daha iyi. Akıllılık iyidir ama sabretmek daha iyi. Bundan ziyade okumuş olduğum bir kitap daha vardı. Azra Kohen'in Gör Beni adlı kitabı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında geçen bir aşk hikayesini konu alan, ancak bu aşk hikayesinin yanında bana göre toplumun güzel bir analizini ortaya koyan, topluma ayna tutan bir yapıt olmuş diyebilirim Gör Beni. Harmanlanmış bilgilerle birlikte de gerçekten genel kültür açısında öğrenebileceğimiz birçok şey buldum kitapta. Hatta yer yer verilen müzik önerileri de da güzel olmuş. Kitap yaklaşık dört yüz sayfalık bir kitaptı. Arkadaştan ödünç almıştım. Hatta arkadaş o da yine askerde. Ona da buradan selam olsun izlerse.
E, Asteğmen olarak görevini yapıyordu. Benim bir üst devrem olduğu için benden önce terhis oldu. Tam o terhis ol- olacakken yirmi otuz sayfam kalmıştı. Onları da fotoğraftan, telefondan okuyarak kitabı bitirmiş bulundum. Kitabı tam anlamıyla bitirememiştim. Bu süreçte o kitabı da okudum. Bir arkadaş da sağ olsun, o da Veysel. O da bana bir kitap hediye etti. Yine Azra Kohen'in, şöyle göstereyim. Azra Kohen'in Fi adlı kitabını da hediye eden Veysel arkadaşıma, o da at çavuştu burada kendisi. Tanımış olduğum, askerlik sürecini bana kazandırmış olduğu güzel insanlardan biriydi. Tekrardan ona da buradan hediyesi için teşekkür ediyorum. Bunu da okuyacağım çünkü Azra Kohen'in kalemini beğendim. Fi zaten dizisini de izlemiştim. Fi Çipi serisinin biliyorsunuz ki ilk kitabı ve beş yüz seksen sayfalık bir kitap. Vazgeçilmezimiz biliyorsunuz ki Oğuz, Oğuz Atay en sevdiğim yazarlardan biridir. Tutunamayanları okumuştum. Tehlikeli Oyunlara bu süreçte başlamıştım. Yine Oğuz Atay'ın. Şu an bitirmeye az kaldı. Ara sıra zaten paylaşım yapıyorum Instagram'dan da. Görenler, takip edenler varsa biliyordur. Oğuz Atay için pek fazla bir şey söylemeye gerek yok. Zaten ne kadar söylersek az kalır bence. Düşünce yapısı, iç dünyası çok farklı bir insan olduğunu düşünüyorum. Keşke günümüzde yaşasaydı da açıkçası onun videolarını vesaire izleseydik. Düşünce yapısını, insanlara hayata karşı nasıl bakış açısı olduğunu açıkçası merak ediyorum. Gerçekten iç dünyasında çok farklı şeyler olduğunu düşündüğüm bir insandır Oğuz Atay. Bütün kitaplarını da almayı düşünüyorum açıkçası. Ayrı bir videosunu belki çekerim. Eğer istiyorsanız videolarda belirtin ya da farklı bir kitap önerisi videosu istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın. Hoşça kalın.